Selam. Maalesef açılışımı yapamadım. Şu klasik günaydın. Maalesef onu yapamadım çünkü sabah acele bir şekilde evden çıktım. Böyle 9.30'da falan. Önemli bir şey yok. Sadece kan aldırmam gerekiyordu ve işte 8-10 arası aldırabiliyormuşum kan. Sonra aldıramıyormuşum. O yüzden hemen gidip aldırmam gerekiyordu. O yüzden maalesef klasik açılışımızı yapamadık bugün. Neyse, bugün size 2 aydır falan çekeceğim dediğim kombin videosunu çekeceğim. Göstereceğim size kombinlerimi. Biraz moralim bozuk çünkü Bershka'dan sipariş etmiştim yeni bir şeyler. İğrenç oldu çoğu. Öyle diyeyim kısacası. Yine de göstereceğim çünkü bir tanesi iki tanesi pardon kurtarılabilir gibi gözüküyorlar. Hani terziyle falan. Bakacağız artık. Öyle yani. Bir de aynı zamanda ablanız biraz kilo aldı. Ama vereceğim, yemin ediyorum yani. Yaz öncesi bir neden ona Haziran gibi falan ben yine bir kombin videosu yaparım yaz için. Vermiş olurum bütün kiloları, tamam mı? Yani şöyle düşünün. Bu kombinleri 2 kilo zayıf halimde düşünün yani. Öyle diyelim. Allah için. McDonald's'ın biraz şeyini çıkarmışız yani, ayıptır söylemesi. Abi bir şey diyeyim mi? Benim gerçekten moralim bozuldu şu an. Yani sonbaharda çektiğim kombin videosunu izliyordum ki hani farklı şeyler giyeyim diye. Zayıfım bayağı orada. <laughs> Dediğim gibi biraz kilo almış olabiliriz. Hepsini vereceğiz. Güvenin bana. Diyetle ilgili de video çekmeyi, yani diyet dediğim hani bu sürecimi çekmeyi planlıyorum. Neyse, şimdi size bu aralar en çok sık, iyi değilim. Bu aralar en sık giydiğim kombinleri göstereceğim. Artı yeni bir şeyler daha var. Çoğunu biliyorsunuz bence zaten bu kombinlerin videolarımdan falan ama yine de bir hani bütün fiyatlarını, adlarını tam falan yazayım. Siz de beğenirseniz alırsınız herhalde. Bilmiyorum. İsterseniz almayın yani, size kalmış. Öf, ne bileyim. Bugün bir çok sinirliyim. Hani sinirli değilim de böyle bir, evet, moralim biraz bozuk. Bir de uykum var biraz. Neden anlamadım. Kahve dikeyim dedim. Enerji gelsin videodan önce diye de yalan söylemeyeceğim. Aşırı yorgun hissediyorum. Olsun, şu kombinleri bir göstereyim size. Sonra uyuyacağım. Bir numaralı kombin. <laughs> Bunları zaten gördünüz diye düşünüyorum. Bu hırka, hani bu hırka arkasında bir şey var mı ki? Niye öyle yaptım? Neyse. Bu hırka en az 150 kişi, 200 kişi tarafından sorulmuş bir hırkadır. Adax'tan, Adax. Trendyol linklerimin bir tanesinde var bu. Çünkü Trendyol'dan aldım ben bunu. Koyacağım linkini aşağı. Aa, sırtında hakikaten bir şey varmış. Günahımı yedim, kendi günahımı. Neyse, bu üst Bershka'dan. Bunu yeni aldım. Dün aldım. Onun da şeyini koyarım herhalde. Ya bilmiyorum, editleyen Doğan'ın moduna bağlı açıkçası sizin alacağınız linkler. Neyse, bu altındaki de yine Adax'tan. Bosbol ve siyah eşofman yani.
Ayakkabı giymeye kasamıyorum. Bugün hiç enerjim yok arkadaşlar. Bunları giyerdim muhtemelen. Bunlar artık biraz kirliler. Oo, ben bunları bir sileyim. Bunları ben Beymen'den aldım. Bunlar benim ilk videomda da vardı bu ayakkabılar. Yani Beymen'den almıştım zamanında. Nike ayakkabılar. Ne diye geçiyorlar hiçbir fikrim yok ama bir önceki videomda vardı. Bir önceki kombin videomda. Ayarlarım diye düşünüyorum. Editleyen Doğa ayarlar gibime geliyor. Ha bu arada geçen videomda çantalar da vardı. Şöyle bir sıkıntı var. Ben çanta kullanmıyorum artık. Bir montum var. Şimdi ben bütün kombinlerimin üstüne bu montu giyiyorum. Tamam mı? Bu Zara'dan 2 yıl önce falan almıştım ve bunun cepleri o kadar büyük ki hani çanta o yüzden almıyorum ben. Bu böyle bomber jacket diye mi ne geçiyor? Yani 2 yıldır falan bunu giyiyorum. O yüzden çanta almıyorum çünkü cepleri her şey yetiyor. Yani her kombinle bunu giydiğimi düşünün kısacası. Altımızdaki siyah eşofmanı çıkarmamışken. <laughs> Bugün çok tembelim. Bu üstümüz var. Bu benim en sevdiğim kombin. Bu arada bu video ilk video gibi olmayacak. Yani ilk videoda çünkü ben çok şeydim böyle. Bugün bu kombin kot giyiyorum. Böyle iğrençtim yani, onu fark ettim. Bu kombin videosu pijama temalı olacak diyebiliriz. Çünkü ben rahatlığıma düşkün bir insanım abi yani ne yapayım. Bu üstündeki Bershka'dan işte Allah bilir. Bakayım mı bedenine? Dur bakayım. Medium'muş arkadaşlar bunun bedeni. Böyle yani aynı şey eşofman. Üstüne altına da muhtemelen yine aynı ayakkabıları giyerim ya. O Air Force mudur işte. Onu giyerim muhtemelen. Bu kombin biraz dışarı çıkmalık değil yani. Biraz daha şık tarafa kaçıyor. Etiketini hala çıkarmadım. Bunu da dün aldım Bershka'dan. Çünkü emin olamadım. Emin olamadığım birkaç kombin var, yeni aldım. Size soracağım. Allah için yorumlarda cevap verin. Sizce bu üst okey mi? Altındaki de yine TikTok'ta herkesin beğenip sorduğu Bershka'dan olan pantolonum. Yine Trendyol'da bunun şeyi vardı. Linki aşağıya koyacağım. Dediğim gibi. Bu kombinle muhtemelen ya bu kombin havalar biraz daha ısınınca ya. Ama bunun Nike blazerları giyerim muhtemelen. Bunlar da kirlendi bayağı. Of, bunları temizlemem lazım. Evet arkadaşlar, videonun kilo aldığım belli olan kısmına geldik. Şimdi şöyle, ben normalde pantolonda 36 bedenim. Bu pantolon bana biraz beklediğimden daha dar oldu diyelim. Bu da dün, ay bir dur, aa. Bu da dün gelen bir pantolondu. Kilo verince olacak gibime geliyor. O yüzden bir dakika. İyice içimize çekelim kendimize. Şimdi pantolon kilo verdiğim saniye aşırı güzel olacak, tamam mı? Güvenin bana. Abi Çok kilo almışım. <laughs> Neyse. Allah. Bu pantolon gördüğünüz üzere iki yırtığı var. Bunu da yeni aldım ama belki kilo vermemeye karar veririm diye etiketini hala çıkarmadım. <laughs> Üstümdeki de altımdaki de yine Bershka'dan. Bunlar yeni geldi. Bana altına bunları giyerim muhtemelen. Kilo verdiğimde. Bunlar da yeni geldi. Instagram'da 34x diye bir resell sayfasından aldım. Gerçekten aşırı rahatlar ve çok 2 günde falan geldi. Güvenilir bir site yani. Aynı zamanda ayakkabılar da orijinal. Yakın zamanda çekiliş yapıyorlar bu sayfa. O yüzden takip ederseniz kaçırmamış olursunuz. Ben bayağı memnunum. Allah'a şükür pijama kombinlerimize geri döndük. Bu şimdi şöyle düşünün. Bu Adax eşofmanım yine gri bir tane. Bu tişörtü muhtemelen şöyle katlardım. Şöyle bir şey yapardım. Öyle giyerdim. Şimdi hiç yapamadım. <laughs> Hazırlıksız yakalandım. Kısacası bu da her gün giydiğim kombinlerden biri yani. Altına da yine Air Force'larımı giyerim diye düşünüyorum. Yani gayet basit bir tarzım var aslında. Öyle çok fantastik bir özelliği olduğunu düşünmüyorum tarzımın. Bu muhtemelen rahat olup en sevdiğim kombinlerden biridir yani. Gerçekten yine eşofman klasik Adax. Her renginden var. Yemin ediyorum dün bunun yeşilini söyledim galiba. Aynı model falan. Üstümdeki Bershka korse üst bu. Ama şey galiba kalmamış. Yani sezon, eski sezon galiba. Yani yok galiba. Bilmiyorum. Emin değilim. Kimse bulamıyor ama. Neyse. Bu da böyle bir kombin. Gerçekten gerçekten bayılıyorum bu kombine. Çünkü eşofman giyip böyle hem eşofman giyip hem zayıf gözüktüğüm sayılı kombinlerden. Altına da bunları giyerim yine. Abi çok kirli duruyorlar ya. Da böyle yani. <laughs> Bu benim yine sorunlu olduğum kombinlerden biri, tamam mı? Böyle bir pantolon aldım. Üstüm rastgele bir atletimsi bir şey kestim yani. Üstümün çok bir özelliği yok. Zaten yani bilmiyorum. Öylesine rastgele siyah bir tişört giyerim anlamında göstermeye <laughs> çalışıyorum bunu. Neyse bakın şimdi pantolon iyi, hoş, bosbol zaten. Hani paçaları falan bosbol görüyorsunuz. Ama buraları tam oluyorken beline bakın. Yani beli bol. Bayağı bol yani. Şunun böyle sıkışması lazım. Dur bakayım. Ama bacakları çok iyi oluyor. O yüzden kararsızım. Yine etiketini çıkarmadım. Bir de bu da 36. O daptar boğuldum. Ay pantolon da 36. Anlamadım yani. Fiziğimiz tuhaf olunca tabii böyle oluyor. Neyse o yüzden şey diye düşündüm. Hani hiç geri vermeyeyim. Çünkü ben bunun 34'ünü alsam bacakları dar gelecek. Buraları dar gelecek. Size ne yapayım? Bak ciddi yardım edin bana. Ben direkt terziye falan götürüp daraltırım diye düşündüm. Kilo verdikten sonra. Bence çok mantıklı o. Çünkü yani şimdi bu 34'ünü mü alayım? 34 ne? Eylül 34. Bu kombinle de yine Jordan'ları giyerim diye düşünüyorum.
Baya hoş durur ama işte bu pantolon olmadı yani. Bu garip oldu. Son kombinim. Bu hoodie'yi zaten biliyorsunuz. Bu hoodie benim canım ciğerimdir. Asla vazgeçmeyeceğim ve asla salmayacağım bir hoodie'mdir bu. Ama bu gerizekalı Doğa Nurşen var ya, Doğa Nurşen. Gitti saçını boyattırmaya gittiğinde bu hoodie'yi giydi, tamam mı? Bütün saç açma boyaları buna sıçradı. Bak gözükmüyor şu an kamerada çünkü bu Zeki Doğa Nurşen üstünü şeyle boyadı bunun gidip. Sharpie ile, board marker'la boyadı. Ama üstünde bakın aynen bununla giymemin sebebi zaten aynen şey. Böyle desenler var üstünde bunun birkaç tane yerinde. Ama salmak istemiyorum bu hoodie'yi ben yani şimdi. Bazıları şey diyor işte. Hani detaylarını batırınca batik mi deniyor? Öyle yap diyorlar ama ben bunu çok seviyorum ve siyah olmasını istiyorum. O yüzden bayağı moralim bozuk. Yani bu hoodie benim canım ciğerim. Anlatabiliyor muyum? Yani bakın şöyle desenlerden büyük halleri var. Üstünde de var, buralarında da var. Ama ben boyadım işte biraz birkaç yerini. Ama asla salmayacağım bu hoodie'yi. Asla. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz sinirlerim bozuk ve yorgun olduğum bir videoydu. Abone olup beğenmeyi unutmayın eğer istiyorsanız yani. Haftaya salı üniversiteye nasıl girdiğimle ilgili ve böyle genel bir üniversite bilgilendirmesi videosu yapacağım. Çünkü çok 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 istenen bir video. Haftaya salı 2'de o videoyu koymuş olurum. Öpüyorum sizi. Sosyal medyalarım aşağıda. Görüşürüz.